Dalga geçmeyin. Heceleyerek böyle değişik seslerle video çekeceğim arkadaşlar. Ama dalga geçmek yok. Yani. Şimdi başlıyoruz ve heceliyorum ben. Ondan yani çok şey olursanız abo. Yani sevmeyin beni. Bilmiyorum. Şuraya bakayım. Ah. Tamam, şimdi başlıyorum. Dekar piyavasına girerek ya yuvasına girerken arkadaşları, bazılarını karıştırıyorum. Oldukları yer ay yetik yere çöktüler, sessizce düşünmeye başladılar. Ne vardı ki? Herkes kuşlarını çok severdi. Herkes onları alırdı, cıvır cıvır öterdi. Kuşlarımız daha güzel toplar. Cıvıl cıvıl kokalan kokardı. Kertenkele vardı. Bir sürü herkes cıvıl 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 öterdi ve altında bir hayvan gelmişti. O da ne görsün? Kokoreç. O da kokoreç görmüştü. Kokoreçti. Ne görsün? Kokoreç şey yapmış. Herkesi topluyor ortaya. Ama ne görsün? Aman Allah'ım seni çok seviyorum demiş. O da ay. O da ne görsün, çok mutlu olmuş. Oyun oynamak için herkesi çağırmış. Cik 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 diye ötmüştür kuşlar. Mis gibi kokmuştur. Papağanlardır. Balak balak demiştir balıklar. Da taktiklerini etmiştir. Balak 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 demiştir. O da çok mutlu.